Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için heyecanla beklenen yaz dizisi Senden Daha Güzel'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dizinin yayınlanmasına çok az kaldı arkadaşlar. Herkes yayın tarihini sabırsızlıkla bekliyor. Sizler yeni dizini sabırsızlıkla beklerken ben de yepyeni paylaşımlarla sizleri sevindirmeye devam edeceğim. Senden Daha Güzel dizisinin ilk fragmanı da herkeste büyük ilgi uyandırdı. İnanıyoruz ki bu yaz sezonunun en sevilen dizisi Senden Daha Güzel dizisi olacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.